Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bugün yine önemli bir konudan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuzda e, neden bahsedeceğiz? Alerjik rinit, özellikle çocuklarda. Yani alerjik rinit tabii ki yetişkinlerde de görülebiliyor. Alerjik rinitle ilgili bize gelen sık soruları mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışacağız. Ee, şimdi e, gene siz de tabii konuyla ilgili ya da işte çocuk sağlığı ile ilgili diğer sağlıkla ilgili sorularınız olursa videoların alt kısmına yazabilirsiniz. Onları da mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışıyoruz. Şimdi en baştan başlayacak olursak hocam, alerjik rinit belirtileri nelerdir? Yani biz hangi durumda, hangi durumlarda çocuğumuzda, çocuklarımızda ya da kendimizde alerjik rinitten şüphelenmemiz gerekir? Alerjik rinitin tabii ki en önemli belirtileri genellikle uzun süreli devam eden burun akıntısı ve burun tıkanıklığı. Buna gene eşlik eden tabii hapşırık, gün içerisinde tekrarlayan hapşırıklar e, alerjik rinitte görebileceğimiz e, belirtiler. Buna bazen eşlik eden gözlerde sulanma, kaşıntı gibi semptomlar, burun kaşıntısı gene alerjik rinitin temel belirtileridir. Bunlar genellikle alerjik rinitte gördüğümüz temel belirtilerdir. Bunlar özellikle uzun süre sürüyor, devam ediyorsa, yani bu saydığımız işte hapşırık, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, gözlerde sulanma, e, geniz akıntısı gibi şikayetler uzun süre işte bir hafta, iki hafta, üç hafta, haftalarca, aylarca devam ediyorsa e, bu tür durumda tabii ki alerjik rinitten e, şüphelenilebilir. Bunlar temel alerjik e, rinit e, belirtilerdir. Ee, hocam peki alerjik rinitte e, aile öyküsü önemli mi? Yani işte bizde veya işte annede babada alerji olması, e, çocuğun da alerjik rinit olması çocukta alerjik rinit olmayı tetikleyebilir mi? Ya da bu durum etkili olabilir mi? Evet, yani alerjiyle ilgili rahatsızlıklarda genellikle ailesel öykü önemlidir. Eğer ailede bir alerji öyküsü varsa o zaman tabii çocukta da genellikle alerji olma öyküsü oldukça fazla. Ancak tabii alerjinin tipleri var. Nedir? Solunum ilgilendiren mesela alerji tipleri var. İşte astım gibi, bronşit gibi ya da işte kulak burun boğazı ilgilendiren alerjik rinit gibi ya da işte gözleri ilgilendiren alerjik konjüktivit gibi. Ya da işte gıda ile ilgili alerjiler var. İşte süt alerjisi, işte, işte yumurta alerjisi, çerezlere karşı, çikolataya karşı alerji gibi alerji tipleri var. Ya da cildi ilgilendiren alerji tipleri var. Ne gibi? İşte ürtiker gibi, ciltte egzama gibi e, deriyle, döküntüyle giden alerji tipleri var. Dolayısıyla bu alerji tiplerinden herhangi birine sahip olan ailelerde çocuklarında da alerji olabilir. Ancak şöyle farklılıklar olabilir. Yani annede ya da babada diyelim ki daha çok cilt alerjisi öyküsü vardır. İşte egzama gibi, işte dermatit gibi ya da ürtiker gibi. Ama çocukta buna karşılık işte e, e, bronşiolit işte ya da işte e, gıda alerjisi gibi ya da işte alerjik rinit gibi farklı bir alerji tipi ortaya çıkabilir. Yani e, annede ya da babada var olan alerji tipinin direkt birebir çocukta çıkması e, diye bir şey yok. Yani illa işte annede alerjik rinit varsa çocukta da alerjik rinit diye bir şey yok. Annede, annede alerjik rinit olup çocukta da işte tekrarlayan bronşiolit durumu olabilir. E, tabii bir, bir, ikisi birlikte de olabilir. Yani annede alerjik rinit olup çocukta ya da babada alerjik rinit olup çocukta da alerjik rinit durumları olabilir ama farklı da olabilir. Onu söylememiz gerekiyor.
Anne dolu ama sonuç olarak ailede bir alerjiye yatkınlık durumu varsa, annede, babada, akrabalarda yoğun bir alerji öyküsü varsa çocuklarda, bebeklerde de genellikle alerjik durumların ortaya çıkma ihtimali biraz daha fazla. Ee, bunun dışında gene sık sorulan sorulardan bir tanesi işte ten rengi etkili mi? Evet, yani ten rengi de belli oranda etkili. Genellikle alerjik semptomlar, hem alerjik rinit hem de diğer alerjiyle ilgili semptomlar genellikle açık tenli, işte sarışın, renkli gözlü çocuklarda ve ailelerde daha çok görüyoruz. Esmer insanlarda alerji, alerjik rinit e, ya da diğer alerjileri görme oranlarımız genellikle daha düşük. Sarışın insanlarda, beyaz tenli insanlarda alerji semptomları daha sık olarak ortaya çıkıyor. Peki hocam işte alerjinin, alerjik rinitinin mevsimlerle de bir ilişkisi var mı? Evet, mevsimlerle de ilişkisi var. Neden? Çünkü alerji semptomları, alerjik rinit semptomları genellikle mevsim geçişlerinde ortaya çıkar. Yani işte genellikle alerji, alerjik rinit gibi semptomlar biz ne dönemlerde görüyoruz? Mevsim geçişleri dediğimiz işte sonbahar ve ilkbahar aylarında daha çok görüyoruz. Ee, işte hava değişimlerinin olduğu dönemlerde. Özellikle ilkbahar, ilkbahar aylarında alerji, alerjik rinit, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırık gibi e, bulguları biz ilkbahar aylarında daha çok görüyoruz. Neden? Ee, daha çok görüyoruz? Çünkü bu dönem, yani bahar ayları polen mevsimi. Dolayısıyla polen mevsimi, polenlerin yoğunlaştığı, arttığı dönem olduğu için bu dönemlerde kişilerin alerjiyle ilgili semptomları, hapşırma, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, alerjik rinit belirtileri, hatta işte astım, bronşiolit atakları gibi ataklar da artabilir. Neden? Çünkü e, alerjik olan insanların önemli bir kısmının alerjileri genellikle polenlere, toza ve polene karşıdır. Dolayısıyla bahar aylarında da toz ve polen arttığı için genellikle bahar aylarında alerjik e, bulguları olan insanların alerjiyle ilgili semptomlarının artmış olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii bu şu demek değil, yaz ya da kış aylarında bu bir alerjik olan bir insan kesinlikle hiçbir şekilde alerjik semptom göstermeyecek. Sadece bahar aylarında gösterecek. Tabii ki bu doğru değil. E, alerjik olan insanlar e, ilkbaharda ve sonbaharda daha yoğun alerjik belirtiler gösterirler ama yaz ve kış aylarında da gene daha düşük oranda alerjik belirtiler gösterebilirler. E, bunu da akılda tutmakta fayda var. Başka ne sorumuz vardı? Ee, enfeksiyonla hocam alerji arasında bir ilişki var mı? Yine sık sorulardan bir tanesi. İşte enfeksiyonlar alerjileri etkiler mi? Enfeksiyonla alerji aslında arasında bir ilişki var aslında ve bu ters orantılı bir ilişki. Nasıl bir ilişki? Genellikle çok sık hasta olan, sık enfeksiyon geçiren insanlar çocuklarda daha az alerjik reaksiyonlar ortaya çıkarken daha az enfeksiyon geçirenler, daha hijyenik koşullarda yaşayan, daha işte steril ortamlarda yaşayan kişilerde enfeksiyon oranı düşerken alerji oranının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla alerji ile enfeksiyon arasında bir ters orantı var. Yani enfeksiyonlar arttıkça genellikle kişilerdeki alerji olma ihtimali azalır. Alerji arttıkça da gene tam tersi enfeksiyon azaldıkça da genellikle o kişilerin alerji olma ihtimalleri artar. Bunu nasıl gözlemliyoruz? Mesela bir salgın dönemi yaşadık işte İşte iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yirmi bir dönemde. Bu salgın döneminde insanlar evlerinden çıkmadılar. Maske kullandılar. Birbirleriyle daha az temas ettiler. Kalabalık ortamlara girmediler. Bu hepimiz için geçerli. Ne oldu? Bu bulaşıcı hastalıkların aslında azalmasına neden oldu. İnsanlar bu dönemde çok fazla işte hasta olmadılar. Grip çok fazla olmadı. İşte başka diğer bulaşıcı hastalıklar çok olmadı. Ancak bunun sonucunda ne oldu? O salgın yaşadığımız bir iki yılın sonrasında genellikle insanların, alerjisi olan insanların çok daha alerjisinin arttığını, hatta alerjisi olmayan insanların bile alerjik semptomlarının ortaya çıktığını gördük. Neden? Çünkü bu dönemde kişiler mikroplarla, yani enfeksiyonlarla karşılaşmadıkları için ya da daha az karşılaştıkları için bu o kişilerdeki alerjik altyapının, alerjik semptomların artmasına neden oldu. Dolayısıyla söylediğimiz gibi yani enfeksiyonla alerji arasında bir ters orantılı bir ilişki vardır. Daha çok enfeksiyon olan kişiler, çocuklar genellikle daha az alerji reaksiyonlar gösterirken daha az enfeksiyon hastalığı geçiren çocuklarda ise daha çok alerji görebiliyoruz. Böyle bir ters orantılı durum var. E, gene hocam sık sorulan sorularda hocam köy ve kent yaşamı ile bir alerji arasında bir ilişki var mı? Bu da sık sorulan sorulardan bir tanesi. Evet. Köy ve kent yaşamı arasında da gene alerji ile arasında bir ilişkisi var. Neden? Genellikle köylerde yaşayan çocuklarda biz daha çok daha az alerjik durumlar, alerjik rinit ya da diğer alerjik semptomları görürken e, kentlerde, şehirlerde yaşayan çocuklarda alerjik semptomlar, alerjik rinit gibi bulgular daha çok görüyoruz. Neden? Çünkü gene bu temasla ilgili bir şey. Köylerde yaşayan çocuklar bir şekilde toprakla, çamurla, işte ağaçla, çimenle, polenle sürekli temas ettikleri için bu temas onların alerjik olma oranlarını azaltıyor. Ama şehirlerde, apartmanlarda yaşayan, çok fazla dışarı çıkmayan çocuklar ise tam tersi işte tozla, toprakla, otla, polenle tema- karşılaşmadıkları için e, bu kişilerin alerjik olma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Dolayısıyla bu şehirlerde, apartmanlarda yaşayan çocuklar e, şeylerle diğer işte köylerdeki çocuklara göre kıyasladığımızda alerjik olma, alerjik rinit geçirme ya da alerjinin diğer semptomlarını yaşama ihtimalleri köy çocuklarına göre daha fazladır diyebiliriz. Dolayısıyla köylerde daha az alerji, şehirlerde, kentlerde yaşayan insanlarda daha çok alerji olur, alerjik semptomlar daha çok olur. Gene e, söylenebilir. Peki hocam bu alerjinin, alerjik rinitin tedavisi var mı? E, alerjik e, rinitin as, yani temel tedavisi tabii ki hemen hemen herkes biliyor. E, şuruplar ve burun spreyleri, özellikle alerji için kullanılan şuruplar, isimleri farklı, içerikleri farklı olan bir sürü şurup var ki ailelerin çoğu zaten bu şurupları yakından biliyor. Daha önce bir ya da bir, birden fazla kez farklı nedenlerden dolayı kullanıyor genellikle çocuklarına bunları çocuk doktorları, yani bizim de sık kullandığımız şuruplar, alerji şurupları. Bunlar semptomları azalmaya yönelik olan şuruplar. İşte kişinin, çocuğun burun akıntısını, hapşırığını, geniz akıntısını, gözlerde sulanmasını, burun kaşıntısını azaltıyor bu şuruplar genellikle. Uygun görülürse çocuk doktorunuz size zaten alerji şurubu önerecektir. Bunun dışında uzun süredir devam eden burun tıkanıklığı olan ve bu burun tıkanıklığının alerjiye bağlı olduğunu, yani alerjik rinite bağlı olduğunu düşünüyorsak gene bunlara da gene alerjik rinitte kullanılan burun spreylerini öneriyoruz. Zaten Kullanacağınız burun spreyinin ya da şurubun süresini ve sıklığını mutlaka tabii çocuk doktorunuzdan e, iyice öğrenmeniz gerekiyor. Çocuk doktorunuz size bu şurubu ya da burun spreyini kaç gün kullanacağınızı ve günde kaç sefer kullanacağınızı e, mutlaka anlatacaktır. Dolayısıyla tedavimiz şuruplar ve burun spreyleri, ama tabii ki bu şuruplar ve burun spreylerini mutlaka çocuk doktorunuz, yani doktorunuza gideceksiniz, muayene olacaksınız. Muayene bulgularından sonra doktorunuz size e, önerecek, o şekilde kullanacaksınız. Kendi başınıza asla ve asla ne şurup ne burun spreyi ne de herhangi bir ilaç kullanmayın. İlaçları mutlaka doktorunuza, çocuk doktorunuza danışarak o şekilde kullanmanızda e, fayda var. E, peki hocam, korunma ile ilgili ne yapılabilir? Yani alerjik rinit alerjisi olan bir insan, bir çocuk korumak için neler yapabiliriz? Korumak için bir kere onu tozdan uzak tutabiliriz. Ne gibi? Mesela işte evdeki oyuncaklarını, işte tüylü oyuncaklar, tüylü halılar, bunları mesela halıda, o odada çok bulundurmamak gerekir. Onun yerine daha az, yani tüylü olmayan oyuncaklar ve halılar da gene o şekilde kullanmak orada ev tozlarının azaltılması açısından faydalı olabilir. Gene son yıllarda üretilen bazı cihazlar var. Odaları temizlemeye yarayan, odadaki tozu, poleni, tozu, kiri, e, tüyü e, tutabilen cihazlar, hava temizleyiciler. Bu cihazlardan faydalanabilir oda temizliği için. E, çocuğunuzun odasında falan bu cihazlardan kullanabilirsiniz. Bunun dışında tabii işte özellikle hayvan alerjisi olan, kedi tüyü, köpek tüyü alerjisi olan çocuklarda için de önereceğimiz mümkün olunca bunlar da tabii bu çocuklarda eğer çok yoğun alerjileri varsa evde kedi ya da köpek beslememekte fayda var. Bunlar da tabii çocuğun alerjik semptomlarını arttırabilir. Koruma amaçlı bunları yapabilirsiniz. Ee, gene sık sorulardan bir tanesi, hocam işte ben de ya da çocuğum işte alerji var, çocuğumda alerji var, alerjik rinit var, alerjik belirtiler var. Bunlar ilerleyen dönemde düzelme, tamamen geçme, yani her bahar ayında tetikliyor. Bu, bu bahar ayında çocuğun şikayetleri artıyor. Önümüzdeki baharda gene oluyor. Önümüzdeki yıllarda, daha sonraki yıllarda bu düzelebilir mi? Düzelme ihtimali var mı? Evet, düzelme ihtimali var. Genellikle alerjik belirtilerin çocuklarda gördüğümüz alerjik semptomların, belirtilerin çoğu yaklaşık yüzde altmışı yetmişi belki daha büyük, büyük bir oranı altı yedi yaşından sonra azalıyor ve on yaşından sonra büyük oranda düzeliyor. Dolayısıyla alerjik semptomları olan çocukların çoğu, çoğunda yüzde altmışında yetmişinde altı yedi yaşından sonra bir azalma, on yaşından sonra da belirgin bir düzelme görüyoruz. Ancak küçük bir kısmında ne yazık ki işte on yaşından sonra da ilerleyen yaşlarda da alerjik semptomlar devam edebilir. E, bu neden kaynaklanıyor? Bu da aslında alerjinin yoğunluğu ile ilgili bir şey. Eğer hafif alerji varsa, orta düzeyde bir alerji varsa bu ilerleyen yaşlarda düzelme ihtimali oldukça yüksek. Ancak şiddetli yoğun alerjisi olan bir çocuğun iyileşme ihtimali daha düşük. Dolayısıyla şiddetli ve yoğun alerjisi olan çocuklarda alerjik rinit belirtileri ya da diğer alerji belirtileri zaman geçse de e, şey e, devam edebilir. Zaman geçse de bu alerji belirtileri yine de sürebilir. E, çok soru var ama yine de mümkün olunca ben e, gelen soruları cevaplandırmaya çalıştım. E, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Gene kafanıza takılan soruları videonun alt kısmına yazarsanız oradan cevaplandırmaya çalışacağız. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.